Kıymetli hemşehrilerim, şu an Adıyaman'da Demokrasi Parkı'nın önündeyiz. Seçime son bir gün kaldı. Güzel bir seçim süreci yaşadık gerçekten. Adıyaman barışın ve huzurun kenti olduğunu bir kez daha gösterdi. Size birkaç öneride bulunmak istiyorum. Çünkü bu bir yerel seçim biliyorsunuz. Yerel seçimde de memleketimizin sorunlarıyla ilgili tercihte yapmak doğru olur kanaatindeyim. Genel seçim gibi düşünmemiz yersiz. Biz bu sorunları çözebilecek bir aday, o adayın profiline ve projelerine bakarak davranmalıyız diye düşünüyorum. Son olarak hani ben kimim derseniz Profesör Doktor Ahmet Özalp, Memleket Partisi, Memleket Belediyeciliği ile tanıştırmak istiyorum Adıyaman'ı. üç A ile akıl, ahlak, adalet, üç D ile dürüst, denetlenebilir, demokratik ve üç E ile erişilebilir, engelsiz ve eşitlikçi belediyecilik anlayışıyla bu sorunların üstesinden gelebileceğimizi, kent yoksulluğuyla mücadele edebileceğimizi, istihdam alanları oluşturabileceğimizi, barınma sorununu çözebileceğimize e, inanıyorum. Akıllarla birlikte yapacağız. Saygılar sunuyorum ve teşekkür ediyorum.